Suç ve Ceza 1866 yılında her ay bir bölüm olacak şekilde toplam 12 bölümde yayınlanmış, ardından tek cilt olarak basılmıştır. Bu eser hem dünyanın en çok bilinen Rus romanı hem de dünya edebiyatının en büyük başarılarından biri olmaya devam etmektedir. Roman, okuyucunun suçlunun kim olduğunu başından beri bildiği bir cinayet gizemi kisvesi altında sunulmuştur. Ancak eserin merkezinde bir suçlunun psikolojisinin derinlemesine incelenmesi ve psikolojik cezanın titizlikle ele alınması yer alır. Romanın ana temaları arasında yabancılaşma, acı çekme, ahlak ve inanç kavramları yer alır. Ayrıca nihilizm ve faydacılık gibi felsefi temalar da eserde güçlü bir şekilde işlenmiştir. Romanın baş kahramanı Raskolnikov'un ismi Rusça'da bölücü veya ayrılıkçı anlamına gelen bir kelimeden türetilmiştir ve bu onun temel karakter özelliklerinden biri olan toplumdan yabancılaşmasını yansıtır. Raskolnikov inancı olmayan biridir. Yoksul ama yakışıklı eski hukuk öğrencisidir ve eğitim masraflarını karşılayamaz durumdadır. Annesi Pulcheria ona derin bir bağlılık duyar ve onun başarılı olması için her şeyden vazgeçmeye hazırdır. Kız kardeşi Dunya en az Raskolnikov kadar zeki ve çekici olmasına rağmen onun tam zıddıdır, nazik ve merhametlidir. Marmeladov, Raskolnikov'un meyhanede tanıştığı bir devlet memurudur. İçkiye olan düşkünlüğünün kendisini ve ailesini mahvettiğinin tamamen farkındadır. Ancak bu alışkanlığından vazgeçemez. Eşi hasta ve bitap düşmüş bir kadındır. Kızları Sonya ise ailesini, özellikle üç küçük kardeşini geçindirmek için fahişelik yapmak zorunda kalmıştır. Ayrıca Sonya dindar biridir. Raskolnikov'un eski üniversite arkadaşı Razumihin ise roman boyunca sağduyunun sesi olarak öne çıkar. Romanın başlarında Raskolnikov annesinden bir mektup alır. Mektupta kız kardeşinin Lusin adında bir devlet memuruyla nişanlandığını yazmaktadır. Lusin yalnızca toplumsal görünüşüyle ilgilenen zengin ve bencil bir adamdır ve adeta kendisine tapacak çekici bir eş aramaktadır. Dunya'nın niyeti ağabeyine maddi olarak yardımcı olmaktır. Ancak Raskolnikov bu duruma kesinlikle karşıdır. Raskolnikov meyhaneye gider ve burada birinin zengin bir rehineci olan Alyona'nın ölmesi durumunda dünyanın daha iyi bir yer olacağını, ondan elde edilecek paranın toplum yararına kullanabileceğini söylediği bir konuşmaya kulak misafiri olur. Alyona, çevresindeki herkesin zayıflıklarından faydalanan kötü bir kadındır. Aynı zamanda masum ve zihinsel engelli üvey kız kardeşine fiziksel ve duygusal şiddet uygulamaktadır. Roman boyunca Raskolnikov iyilik ve kötülük arasında ahlaki bir ikilemle karşı karşıya kalır. Sıradan insanlar ve olağanüstü insanlar arasında bir ayrım yapar. Kendini bir tür olağanüstü insan olarak görür ve bu konuda bir makale yazar. Makalesinde yeni bir ahlak anlayışından ve olağanüstü insanların vicdanları rahat bir şekilde genel iyilik adına kabul görmüş ahlaki standartları çiğneme hakkına sahip olduklarından bahseder. Raskolnikov, zengin rehineci Alyona'nın dairesine gider ve onu bir baltayla öldürür. Paralarını ve değerli eşyalarını ararken Alyona'nın kız kardeşi içeri girer ve gördükleri karşısında dehşete düşer. Raskolnikov onu da öldürmek zorunda kalır. Görülmeden daireden zar zor kaçar. Ardından tavan arasındaki odasına döner ve bayılır. Cinayetin ardından Raskolnikov toplumdan bir parazitin temizlendiğini iddia eder. Ancak cinayetin ardından vicdanını saran suçluluk duygusu aslında onun olağanüstü bir insan olmadığını gösterir.
Onun vicdanı dini temellere dayanan eski ahlaki değerlere kök salmıştır ve bu durum zihinsel dengesini bozar. Bir bakıma cinayetle birlikte kendi içindeki bir parçayı da öldürmüştür. Dostoyevski, gerçek hapis cezası ve cezalandırılmanın, cezadan kaçmaya çalışmanın getirdiği stres ve kaygıdan çok daha iyi olduğunu öne sürüyor gibidir. İnsan eninde sonunda ya itiraf edecektir ya da delirecektir. Ertesi gün polis Raskolnikov'u sorgulamak için çağırır. Ancak görünüşe göre bu çağrı cinayetle ilgili değildir. Ancak Raskolnikov bayılınca polis şüphelenmeye başlar. Ardından Raskolnikov rehineciden çaldığı eşyaları bir taşın altına saklar. Arkadaşı Razumikin'i ziyaret eder ancak kızı da oradan kaçar ve odasına döner. Razumikin'in iş teklifini reddeder. Birkaç gün boyunca ateşler içinde kabuslar ve sayıklamalarla dolu bir uykuya dalar. Doktor onu kontrol eder ve bir dedektif tarafından ziyaret edilir. Raskolnikov neredeyse cinayetleri itiraf edecek noktaya gelir. Raskolnikov, Marmeladov'un bir at arabasının altında kaldığını ve ağır yaralandığını öğrenir. Onu evine taşıyarak ailesinin yanına götürür ve Marmeladov burada hayatını kaybeder. Raskolnikov cebinde kalan parayı Sonya'ya verir ve odasına döner. Orada annesi ve kız kardeşinin onu beklediğini görünce bayılır. Onların varlığından rahatsız olur ve kız kardeşine Luzhin'le olan nişanını bozmasını emreder. Bu sırada Razumikhin Dunya'ya karşı bir şeyler hissetmeye başlar. Daha sonra Raskolnikov cinayet soruşturmasından sorumlu yargıç Porfiri Petrovich'i ziyaret eder. Porfiri kahramanımızın karşısında duran en büyük güçtür ve her ne kadar romanda yalnızca ara sıra görünse de varlığı sürekli hissedilir. Raskolnikov, Porfiri'nin ondan şüphelendiğini düşünür. Tavan arasındaki odasına dönerken görmediği bir adam ona sokakta katil diye seslenir. Bu durum onu dehşete düşürür. Kabuslardan uyandığında odasında bir yabancı bulur. Bu kişi romanın en gizemli karakterlerinden biri olan Svidrigaylov'tur. Raskolnikov gibi o da kendisini olağanüstü bir insan olarak görür ve Tanrı'ya inanmaz. Svidrigaylov, Dunya'nın eski işverenidir ve ona aşıktır. Dunya karşılığında Raskolnikov'a yüklü bir miktar para teklif eder. Ancak Raskolnikov bu tekliften şüphelenir. Raskolnikov ve ailesi Luzhin'in Dunya hakkında yalan haberler yaydığını ortaya çıkarır. Dunya bu olayın ardından nişanını bozar. Ancak Raskolnikov ailesine onları bir daha görmek istemediğini söyleyerek bu anı mahveder. Arkadaşı Razumikhin onu takip eder ve yüz yüze geldiklerinde tek bir kelime bile konuşmadan Razumikhin, Raskolnikov'un cinayetleri işlediğini anlar. Raskolnikov Sonya'nın dairesine gider. Sonya ona İncil'den bir metin okur ve iman yoluyla yeni bir hayatın mümkün olduğunu söyler. Ertesi sabah Raskolnikov Porfiri'yi ziyaret eder ve Porfiri onunla psikolojik bir oyun oynar. Gerginliğin doruk noktasında cinayet şüphelisi olarak tutulan bir işçi odaya girer ve cinayetleri itiraf eder. Marmeladov'un cenazesine giderken Raskolnikov ona katil diyen gizemli adamla karşılaşır ve bu adamın aslında dava hakkında çok az şey bildiğini öğrenir. Anma yemeğinde yaşanan felaketle sonuçlanan bir kavganın ardından Raskolnikov, Sonya'nın odasına girer ve ona cinayetleri itiraf eder.
Sonya onu yetkililere teslim olmaya ikna etmeye çalışır. Sonya'nın verimli annesi zihinsel bir çöküntünün ardından kısa bir süre sonra hayatını kaybeder. Svidrigailov, Raskolnikov'un Sonya ile konuşmalarını gizlice dinlemiştir ve onun katil olduğunu bildiğini söyler. Daha sonra Porfiri Raskolnikov'a yaklaşır ve onu teslim olmaya çağırır. Ancak onu tutuklayacak bir kanıtı yoktur. Svidrigailov, Dunya'yı odasına getirmeyi başarır ve eğer onunla evlenmeyi reddederse ona tecavüz etmekle tehdit eder. Dunya ona birkaç el ateş eder ancak Raskolnikov'un aksine birini öldüremez. Svidrigailov, Dunya'nın ona karşı duyduğu nefreti görünce ve olağanüstü insan inancını, sevgisini ve umudunu tamamen kaybettiğinde artık yaşamak için bir sebebi kalmaz. Ertesi sabah intihar eder. Raskolnikov ailesine teslim olmayı planladığını söyler. Sonya'ya gider ve Sonya ona takması için bir haç verir. Polis merkezine giderken bir pazar yerinde durur ve yere kapanarak toprağı öper. Ardından gidip suçunu itiraf eder. Epilog bölümünde Raskolnikov ölüm cezası almak yerine yalnızca 8 yıl hapis cezasına çarptırılarak Sibirya'daki bir hapishaneye gönderilir. Sonya hapishane yakınlarındaki bir kasabaya taşınır ve onu düzenli olarak ziyaret eder. Raskolnikov'un tutuklanmasının ardından annesi hayatını kaybeder. Ramuzukin ve Dunya evlenirler. Raskolnikov bir süre boyunca suçunun bir günah değil bir hata olduğuna inanır ve yeterince olağanüstü biri olmadığı sonucuna varır. Ağır bir hastalığın pençesine düştüğünde ülkeyi kasıp kavuran bulaşıcı bir hastalık hakkında bir rüya görür. Bu hastalığa yakalananlar kendilerini gerçeğin tek ve mutlak sahipleri olarak görmeye başlarlar. İnsanlar birbirleriyle çatışır ve toplum tamamen çöker. Bu rüya Dostoyevski'nin nihilizm ve materyalizmin Rus Ortodoksluğuna olan inancı nasıl tehdit ettiğine dair tanık olduğu tehlikeli fikirlerin bir alegorisi olarak yorumlanabilir. Hikayenin sonunda Raskolnikov, Sonya'yı gerçekten sevdiğini fark eder ve Tanrı'nın lütfuyla onun ayaklarına kapanır. Toplumdan onu ayıran yabancılaşma, nihilizm ve bencillik duvarlarını yıkar. Suçu için pişmanlık duyar ve insanın kademeli olarak yenilenmesine dair yeni bir hikayenin başlangıcına adım atar. Suç ve Ceza, vicdan, pişmanlık ve adalet üzerine derin bir sorgulamadır. Raskolnikov'un suçu, onun ahlaki çöküşünü ve içsel çatışmalarını gözler önüne serer. Gerçek özgürlük cezayla değil, vicdanın arınmasıyla mümkündür. Suçun bedeli ruhsal dönüşümdür.